Bu bulduğum inek sayesinde akşam karnımız doyacak. Umarım Gökçe bu ineği çok sever. Şöyle koyayım ineği. Gökçe, bak ne getirdim. İnek yakalayıp getirdim. Akşam beraber inek yiyeceğiz.
İyi yapmışsın ama Gürol daha fazla dayanamayacağım. Karnım çok ağrıyor sanırım. Sanırım çocuklarımız dünyaya gelecek.
Nasıl yani? Karnın mı ağrıyor? Oha, karnın bayağı bir şişmiş. Galiba doğurmak üzeresin.
Olabilir. Beni bir yere götür, hastaneye götür lütfen.
Tamam tamam, merak etme, hemen götüreceğim. Gel bakalım. Kolumdan tut, kolumdan tut. Aa, inanamıyorum.
Tamam.
Kurt çocuklarımız olacak Gökçe. Kurt çocuklarımız olacak. Çok güzel olacak. Hadi gel bakalım. Yavaş yavaş gidelim.
Olacak. Olacak ama umarım başıma bir şey gelmez. Karnım aşırı ağrıyor. İlk defa bu kadar ağrıyor karnım.
Tamam tamam, sakin ol. Hadi bakalım, yavaş yavaş emekliye emekliye gidelim, tamam mı hastaneye? Hadi gel bakalım.
Tamam.
Ay çok heyecanlıyım. Kurt çocuklarım olacak. Acaba nasıl bir şey olacak? Çok merak ediyorum. Hastaneye geldik Gökçe. Hadi dayan aşkım. Biraz daha dayan. Hadi yavaş yavaş adım at. Yavaş yavaş adım at.
Dayanamıyorum artık. Tamam, tamam merak etme, başaracağım. Çok kötüyüm Gürol. Karnım aşırı ağrıyor. Umarım çocuklarımıza bir şey olmaz.
Merak etme, bir şey olmayacak. Çok güzel kurt çocuklarımız olacak hem de Gökçe. Hadi gel bakalım. Doktor, doktor yok mu? Ha, hasta kayıtı orada. Gökçe sen yavaş yavaş gel. Hemen ben senin şimdi kaydını yaptıracağım.
Tamamdır.
Merhabalar efendim. Adı Gökçe, soyadı Çalışkan. Çocuğumuz olacak. Kendisi hamile. Acilen doktoru bulmamız gerekiyor.
Tabii ki efendim. Hemen soldaki acile girebilirsiniz. Doktor sizi orada bekliyor olacak.
Tamamdır, teşekkür ederiz. Gökçe, doktor orada bizi bekliyor.
Ha, tamam.
Hadi gel bakalım. Doktor, doktor yok mu? Doktor! Allah Allah, doktor yok herhalde. Hah, doktor orada.
Gökçe Hanım, Gökçe Hanım siz misiniz?
Evet doktor bey, karım birazdan doğurmak üzere. Lütfen yardımcı olur musunuz?
Tamamdır efendim. Lütfen gelin beni takip edin. Acile gireceksiniz. Çocuğunuz neredeyse birazdan olmak üzere.
Tamamdır ama lütfen yardım edin ve çocuklarımıza bir şey olmasın doktor bey lütfen. Onları çok seviyorum.
Gürol Bey, siz lütfen dışarıda bekler misiniz? Karınız doğurduktan sonra ben sizi çağıracağım. Gökçe Hanım lütfen şu yatağa yatınız.
Ya of ya, keşke ben de içeri girebilseydim. Ben burada şimdi var ya sıkıntıdan patlarım.
Hadi bakalım Gökçe Hanım. Şimdi size anestezi uygulayacağız. Anestezi uyguladıktan sonra uykuya geçeceksiniz. Sonra bir bakacaksınız ki çocuklarınız doğmuş.
Umarım tamamdır, ben hazırım.
Of ya, inşallah Gökçe'nin başına bir şey gelmez. Çok merak ediyorum. Ben de bir kurt adamım ve çocuklarım acaba nasıl olacak? Erkek mi olacak, kız mı olacak? Çok merak ediyorum gerçekten ya. Of of, şimdi bekle bekle de zaman geçmez ki. Doktor bey bitti mi?
Gürol Bey lütfen beni rahatsız etmeyin. İşlem sürüyor.
Of ya, of, ben burada ne yapacağım böyle? Can sıkıntısından patlarım şimdi. Of ya, doktor beni ne zaman çağıracak içeri? Vallahi sıkıntıdan patlayacağım şimdi. Acaba kız mı oldu çocuğum, erkek mi oldu?
Gürol Bey lütfen içeri girin.
Aa, doktor bey çağırıyor. Galiba çocuklarım olmuş. Aa, şunlara bak.
Gürol Bey hoş geldiniz.
Görmüş olduğunuz gibi bir tane kızınız, bir tane de oğlunuz oldu.
Ana şunlara bak.
Gürol yanımıza gel. Şunlara bak. Gerçekten de şimdi ağlayacağım.
Aa, gerçekten de çok tatlılar.
Babacığım, babacığım. Sen benim babamsın.
Aa, bir oğlum bir de kızım. Gökçe kız olan sana benziyor. Erkek olan bana daha çok benziyor.
A, evet, sanırım öyle gerçekten. Onları sevebilir miyim doktor bey?
Tabii ki efendim. Çocuk artık sizin. İstediğinizi yapabilirsiniz. <laughs>
<laughs>
<chuckles> Merhaba güzel kızım, merhaba canım oğlum. Dünyaya hoş geldiniz.
Merhaba anneciğim. Bu benim babam olmalı.
Evet kızım, ben senin babanım.
Sen benim babamsın.
Evet oğlum, ben ikinizin de babasıyım. Haydi bakalım.
Babam tamam mı bir kere?
<laughs> Hadi bakalım o zaman. Şimdi eve doğru gidelim. Hadi gidelim bakalım. Gökçe görüyor musun ya?
<chuckles>
Ne kadar da tatlılar. Kurt bebeklerimiz oldu. Şu anda biz kurt ailesiyiz.
Evet, kurt ailesiyiz gerçekten de. Çocuklarımız sana benzemiş ama baksana. <chuckles>
Yani evet, birazcık bana benziyor ama kız olan sana daha çok benziyor. Bak onun kurt burnu yok. Sadece kulakları ve kuyruğu var.
<chuckles> Evet, gerçekten. Çocuklar eve gitmek ister misiniz bakalım?
Evet. Evet, isteyiz, isteyiz.
Tamam o zaman.
<chuckles>
Hadi bakalım eve gidelim.
Ya beni kovalama ya kardeşim. Kovalayayım bir kere, tamam mı? Pencereyim var benim. Benim de pencereyim var, benim de pencereyim var.
Ya tamam tamam, yaramazlık yapmayın çocuklar. <laughs> Gökçe.
Alarmı çalıştırdılar. Ha, efendim?
Sence onların ismini ne koysak?
Ben bilemedim. İstersen yorumlara yaz.
Tamam arkadaşlar, isimlerini siz seçin. Sizce arkadaşlar kız kurt bebeğimizin adı ne olsun? Ve kız kurt erkek çocuğumuzun adı ne olsun arkadaşlar? Yorumlara yazın. Yorumlarınızı yazdığınıza göre ben de isimlerini koyacağım ve videoyu da beğenin arkadaşlar.
Ya bırak beni ya kardeşim, ne yapıyorsun? Bırak beni.
Bırakmayacağım, ben çok korkunç bir kurtum. <laughs>
Ya bırak beni, bırak beni ya. Baba bir şey söyle, bana yaramazlık yapıyor.
<laughs> Şimdiden bile Gökçe bak kızımız sana benzemiş, yaramaz.
Asıl oğlumuz da yaramaz. Sana da benzemiş bir kere. <chuckles>
Sen daha çok yaramazsın benden. Bak görüyor musun, bak onun kulaklarını çekiyor.
Ya kulaklığımı çekme kardeşim, çekme kulaklığımı.
Gel kulakları ışıyacağım şimdi, gel ışıyayım.
Aa, kakamızı yaptık. Altımıza kakamızı yaptık baba, anne.
<gasps> Kakalarını yaptılar altına.
Olamaz. Ben hemen temizleyeyim. Hadi Gürol bir tanesini sen al, bir tanesini ben. Ay, çok kötü.
Evet ya. Aa, ne yapıyorsun kızım? Ay osuruyor Gökçe.
Ay gazım gelmiş ya, birazcık karnım ağrıyordu.
<laughs>
<laughs> Oşurdum.
Ya ne kadar da çirkinsin ya kardeşim, valla çok pissin sen.
Hı? Bana mı dedin sen? Gel bakalım seni o zaman ortayla tutayım, ondan sonra götüreyim. Huhu.
Ya bırak beni, bırak beni.
Hadi çocuklar, yaramazlık yapmayı bırakın. Eve gidelim. Bu anı kutlamamız gerekiyor Gökçe. Çünkü bebeklerimiz oldu. Şimdi gideceğim ve bütün köy halkına haber salacağım. Bütün herkes kutlama alanına gelsin. Çocuklarımızın oluşunu kutlayalım. Sayın köy halkı, görmüş olduğunuz gibi bir tane kurt erkek çocuğum oldu. Bir tane de kurt kız çocuğumuz oldu. Ve bunun şerefine köyde şenlik düzenleyeceğiz. Bugün bir saat sonra herkes kutlama alanına gelsin. Bugün çocuklarımızın kutlamasını yapacağız. Woohoo! Herkes alkışlıyor.
Yaşasın.
Görüyor musun Gökçe?
Beni çok mu seviyorlar baba? O yüzden mi alkışladılar yoksa?
Hayır hayır, beni daha çok seviyorlar kardeşim, tamam mı? Beni çok seviyorlar.
Hayır.
<laughs> Tamam çocuklar.
Bana bak, beni sinir etme.
Tamam çocuklar, kavga etmeyin. İkinizi de çok seviyorlar onlar, tamam mı? Herkes bir saat sonra kutlama alanında olsun köylüler. Hadi bakalım biz eve gidelim ve hazırlanalım Gökçe. Ondan sonra kutlama alanına gidelim. Çocuklarımızın oluşunu kutlayacağız bugün.
Tamamdır, çok heyecanlıyım. Hadi hazırlıklara başlayalım.
Vay canına babacığım, bu yaşı sizin eviniz mi?
Hayır oğlum, hepimizin evi. Artık bu evde yaşayacağız hepimiz.
Yaşasın. Burada bir inek var. Yaşasın. Ben ineklere bayılırım.
Ha? Kızım dur dur, onu yeme öyle. <laughs> Ya dur dur, hayır hayır dur.
Ya ben yiyeceğim, bekle bana bırak, çok acıktım, kurt gibi açım. Nyam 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 nyam.
Ben geleceğim. Dur. Yam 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 yam.
<laughs> Görüyor musun Gökçe?
A! <chuckles>
İneği getirdim, hemen de yemeye başladılar yukarıda.
Evet, sanırım karınları çok acıkmış. A ineğe eziyet ediyorlar.
Nyam nyam. Tamam ben yedim.
Oğlum
Aşı ben yedim. Ben daha çok yedim.
ne hale yediniz oğlum? <laughs> Görüyor musun Gökçe? Gerçekten onlar alfa bir kurt. <laughs>
Evet, gerçekten de öyleler. O zaman hazırlanmaya başlayalım mı? Ne dersin?
Aynen öyle. Hadi bakalım ben yukarı çıkayım, bir duş falan alayım Gökçe. Sen de duş al, makyaj yap çocuklar. Siz de burada uslu uslu bize oturun bekleyin. Sonra kutlama alanına gideceğiz.
Tamam babacığım.
Evet, kutlama alanına geldik. Oo, şuna bak Gökçe, bütün köyler burada.
Vay canına.
Vay canına.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Gürol, gerçekten seni tebrik ederim.
Seni tebrik ederim Gürol. Geldiğin için şuna baksana, çocukların olmuş.
Teşekkür ederim köylüler, teşekkür ederim.
Babacığım burada ne piyano var burada?
Hey çocuklar, onlardan uzak durun bakalım. Onlar size göre değil.
Babacığım babacığım. Bir şey soracağım. Bu köylülerin burnu neden bu kadar büyük?
Neden mi burnu o kadar büyük? Çünkü onlar köylü olduğu için kızım. Bak sakın öyle deme. Onlar üzülür sonra. <laughs>
Köylüler, köylüler, sizin burnunuz neden bu kadar Büyük söyleyin bakalım.
Çünkü köylü olduğumuz için burnumuz çok uzun.
<laughs> Ya Gökçe bir şey söyle şu kıza. <laughs>
<chuckles> Hey hey, öyle denir mi bir kere? Neyse bunlar burada eğlenmeye başlasın.
O zaman köylüler, ben müzik çalmaya başlıyorum. Hazır mısınız?
Haydi bakalım Gürol'un kurt çocukları şerefine eğlenmeye başlayalım.
Aynen öyle. Evlenmeye başlayalım bakalım.
Haydi bakalım. Aa, şuna bak, çocuklarım çalıyor zaman müziği.
Babacığım müziği başlattım.
Hop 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 hop. Haydi bakalım, dans edin, dans edin, dans edin. Huhu! Haydi bakalım, bugün eğlence günü. Çünkü bugün kurt çocuklarım oldu. Kurt çocuklarım.
Yaşasın yaşasın, dans edin dans.
Woohoo! Çok eğleniyorum. Gerçekten de çok eğleniyorum. Aa, ben de çok eğleniyorum.
Oo, ben de çok eğleniyorum.
<laughs> Herkes çok mutlu Gökçe, biz de çok mutluyuz. Haydi bakalım. Huhu huhu. Neyse bakalım köylüler. Müziği kapattım. Şimdi size söylemem gereken şeyler var. Biliyorsunuz ki bu köyü sadece ben koruyordum. Ama artık hem erkek çocuğum koruyacak hem de kız kurt çocuğum koruyacak. O yüzden biz şimdi eğitime gitmemiz lazım. Siz eğlenmeye devam edin. Haydi bakalım. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.
Köyümüzün kahramanları kurt adamlar.
Hadi görüşürüz bakalım köylüler. Haydi bakalım çocuklar. Şimdi size eğitime götüreceğim. Eğitimde size saldırıyı ve savaşı öğreteceğim, tamam mı?
Vay canına.
Ay.
Çok güzel olacak baba.
Aynen öyle. Hadi bakalım çocuklar. Beni takip edin, gidelim.
Hadi gidelim baba. Acaba eğitim alanında neler yapacağız?
Eğitim alanında görürsün oğlum. Ok atmayı öğreneceksin, savaşmayı öğreneceksin, kılıç tutmayı öğreneceksin, parkurlardan geçmeyi öğreneceksin. Eğitim alacaksınız.
Pençe atmayı öğreneceksin. Pençe bak şunun gibi sana bir pençe atayım da gel şöyle bak. Aynen bunun gibi bir eğitim baba.
Aa! Baba ya bana pençe diyor bu. Ben de ona pençe diyeceğim o zaman.
Çocuklar <laughs> tamam tamam, kavga etmeyin. Hadi bakalım beni takip edin. Eğitim alanı tam şuradaydı. Eğitim alanına geldik. Görmüş olduğunuz gibi çocuklar, burası eğitim alanı.
Vay canına baba, ileride zombiler var. Onu öldürmeye gideceğim.
Ben de geçeceğim.
Hayır, dur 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 dur. Hey durun durun çocuklar, tamam. Beni takip edin. Her şeyden önce unutmayın ki siz daha çocuksunuz. Güvenliğinizi sağlamamız gerekiyor. Hadi gelin bakalım. İlk önce zırh almamız ve kılıç almamız gerekiyor. Beni takip edin.
Tamamdır. Geldim bakalım. Ama zırh takmasak olmaz mı? Çok sıkıcı.
Evet babacığım, ben de zırh takmak istemiyorum.
Olmaz çocuklar, siz daha çocuksunuz. O yüzden güvenliğinizi sağlamamız gerekiyor. Haydi bakalım. Şimdi birer tane zırhları alın.
Tamamdır baba, ben giydim. Görmüş olduğun gibi yaklaş oldu.
<laughs> Çok tatlı oldun oğlum. Kızıma bakayım. Kızım da çok tatlı oldu. Şimdi beni takip edin. Bu odadan da bir tane kılıç seçeceksiniz.
Vay, ben kırmızı olanı aldım baba. Şuna baksana. Nasıl ama çok iyi değil mi?
Vay canına.
Vay, çok güzel.
Baba gözlerim kamaştı be. Çok güzel bir kılıçmış.
Evet, iki kılıç da çok güzel. Hadi gelin bakalım. Şimdi ilk etapta şunu yapacaksınız. Ok atma. Bu üç hedefi de vurmanız gerekiyor. 3 hedefi de vurduktan sonra ağırlık çalışacaksınız. Hadi bakalım oğlum. Birinci sen başla.
Tamamdır baba, ben başlıyorum.
Ondan sonra kız kardeşim başlayacak.
O zaman baba, şimdi ben ilk hedefi vuracağım.
Gürol.
Şöyle, vurdum baba. İkinci hedefi de vuracağım. Hop, onu da vurdum. Şimdi üçüncü hedefi de vuracağım, onu da vurdum.
Vay canına.
Vay canına! İnanamıyorum. Gürol bu kadarını beklemiyordum. En üstü bile 12'den vurmayı başardı.
Evet, aferin canım oğluma. Aferin be sana.
Oyamaz, oyamaz. Senden daha iyi yapmam lazım şimdi, tamam mı?
Hadi bakalım, şimdi sıra kızımda. Acaba kızım 3 hedefi de vurabilecek mi?
Umarım vurabilir Gürol. Ben öyle umut ediyorum.
Elbette ki vuruyorum. Şimdi izleyin, vuruyorum. 1, 2 ve 3. Aa, vurdum.
Aa! Ya bana ok atma, ben de sana ok atayım.
Ha, çocuklar, çocuklar durun.
Olamaz. Çekil, yapma.
Durun, kavga etmeyin çocuklar.
Hey, durun dedim size.
Hey, ok atmayın birbirinize, tamam mı?
Ama baba ilk önce o başlattı.
<laughs> Ya ne var ya, azıcık eğlendiysek, azıcık cesur bir kurt adam olsana sen. Her neyse, atıyorum o zaman, tamam mı?
<laughs>
1, 2 ve 3. İşte vurdum. Oldu mu babacığım?
Aferin sana kızıcığım. Birincisini vurdun. Hadi bakalım, şimdi sıra ikincisinde.
Ay bakalım, 12'den vurdum.
Woo!
Şimdi üçüncüyü vuracağım. Hoppa, işte bu.
Oo, üçüncüsünde vurdu. Gökçe, gerçekten gözlerim inanamıyorum.
Gürol çok başarılılar.
İki çocuğum da çok başarılı ilerliyor şu an.
Evet, gerçekten bu harika ama dur hemen erken karar vermeyelim. Daha önümüzde bir sürü yol var.
Evet, hadi bakalım çocuklar. Aferin size. İlk etabı başarıyla geçtiniz. Şimdi sıra ikinci etapta. Görmüş olduğunuz gibi burada ağırlık kaldıracaksınız ve vücut hareketlerinizi geliştireceksiniz. Oğlum sen ne yapıyorsun?
Babacım şuna baksana, burada protein tozu buldum. Nyam nyam nyam, onu içtim, enerji veriyor bana.
Babacığım, kardeşimin vücudunu geliştirmektense ilk başta beynini geliştirmekle başlasak olur mu acaba?
Ya senin beynin bir kere küçük, senin beynin küçük.
<laughs> Küçük beyinli.
Çocuklar <laughs> tamam tamam, kavga etmeyin. İlk öncelikle koşu bandına geçeceksiniz. Gelin bakalım. Oğlum sen buna geç. Kızım sen de buna geçeceksin. Hadi bakalım. Şimdi ben size tek tek çalıştırırım şöyle. Hop, kızımınkisini başlattım. Oğlumun da şöyle başlatayım. İşte oldu.
Babacım bu çok acı, çok acı babacım bu.
Hadi bakalım çocuklar. Koşmaya devam edin. Koşarak koşma becerinizi geliştireceksiniz. Ve bu sayede daha da iyi avlanabileceksiniz ve hedeflerinize kaçabilirsiniz, ulaşabilirsiniz, her şeyi yapabilirsiniz. Haydi bakalım, koşmaya devam, koşmaya devam.
Çok yoruldum.
Babacım, tamam. Babacım yeter bu kadar.
<laughs>
Yetmez ama cesur kurtlar çok hızlı koşmak zorunda. Bakın önünüze çakallar çıkacak. Bir sürü tehlikeli yaratıklar çıkacak. Daha iyi koşabilmeniz lazım. Hadi bakalım.
Aynen öyle çocuklar. Anneniz doğru söylüyor. Hadi bakalım, koşmaya devam edin.
Benden bu kadar. Bayıldım ben.
Tamamdır bakalım. Şöyle durdurayım, şöyle seninkisini durdurayım. Tamamdır. Bu kadar koşma yeter. Şimdi sıra geldi kol kaslarınızı geliştirmede. Haydi bakalım çocuklar. Herkes eline birer tane dumbbell alsın.
Ben aldım babacığım.
Tamamdır. Ben de aldım bir kere.
Kızım.
İşte burada.
Tamamdır. Şimdi size dediğim hareketi yapacaksınız. 10 defa eğilip kalkacaksınız. Bu sayede hem bacak kaslarınız gelişecek ve kol kaslarınız gelişecek ve omuz kaslarınız gelişecek.
Tamam baba, ben başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
5, 6,
Çok ay, çok ay.
Haydi çocuklar yaparsınız, devam devam. Haydi bakalım kaslarınızı geliştirin.
7,
Birazdan zombilerle savaşacaksınız.
Tamam baba, 11, 12, 13, 14 ve 15.
Aferin size. Aferin be. Gökçe gerçekten var ya, bu çocuklar çok iyi ya.
Evet, gerçekten çok iyi. Kızımıza bak, hâlâ devam ediyor.
31, 32, 33, 34, 35. Ay osurdum. <laughs>
<laughs> Aile kaldırırken osurdu ya. Haydi bakalım kız çocuklar. Şimdi ne yapacağız biliyorsunuz mu? En son etaba geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi zombiler. Acaba zombileri inebilecek misiniz ha? Ne dersiniz?
Bu bir çocuk oyuncağı.
Babacığım, ben bunun işini bitireyim.
Haydi bakalım başlayın o zaman.
Gelin buraya.
Gelin buraya pis zombiler.
Gelin sizi.
Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi.
Vay canına.
Siz kimsiniz bizim karşımıza çıkıyorsunuz? Biz kurt ailesi. Yenilmez kurt ailesi.
Şunlara bak Gökçe, zombilerin işini hemen bitirdiler.
Vay canına.
Burada bir tane daha var. Onun da işini bitireceğim şimdi. Al bakalım seni pislik zombi. Kurt adam ailesine karşı gelemezsiniz.
Vay be vay be Gökçe, şunları görüyor musun?
Son bir tane hain kaldı. Şimdi onu vuracağım. Gel buraya hain. Gel buraya bakalım. Tam da kardeşim orada işte.
Ya seni var ya öldüreyim bak. Seni öldüreyim. Git buradan, git buradan.
<laughs> Gel buraya hain.
<laughs> Çocuklar tamam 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 tamam. Hey kavga kesin. Haydi bakalım. Karneyi almanıza çok az kaldı. Şimdi buraya gelin bakalım.
Aa, babacığım diken batıyor bana, diken batıyor.
Hey çocuğum çocuğum buraya gel. <laughs> Oğlum buraya gel, çabuk buraya gel hemen.
Bu akılsız, ben buna demiştim. Şuna baksana, tam beyinsiz gerçekten. Şuraya gelir misin kardeşim?
<laughs> Şimdi çocuklar beni iyi dinleyin. Görmüş olduğunuz gibi burada bir parkur var. Ama bu parkura böyle basarsanız size diken batar. O yüzden dikenlere basmadan karşıdaki sandığa ulaşmanız gerekiyor.
Ben bunu yapayım baba. Çocuk oyuncağı, ben önden gidiyorum. Aa, diken batıyor.
Hey oğlum etrafına bakarak yürü, dikkatli ol birazcık.
Tamam, bunu ben halledebileyim baba, tamam mı? Kardeşim beni izle. Şimdi böyle eğilerek hafif ayak... Aa, seni mahvetmeye geleceğim. Sen göreceksin az sonra.
Sana ok attım, sana ok attım.
<laughs> Çocuklar.
Neyse ben sana uymayacağım. Yavaş yavaş, yavaş yavaş dikenleri geçmem lazım. Başarılı bir Kurt böyle yapmalı çünkü. Öyle değil mi babacığım?
Aynen öyle kızım. Haydi bakalım yavaş yavaş ilerle. Evet oğlum geçti, sandığın başına bekliyor. Ve kızım da neredeyse varmak üzere.
Şöyle geldim ve tamam artık sandığa geldik. Baba, bu sandığın içinde ne var böyle?
Evet çocuklar, şimdi aldığınız kağıtları sandığından buraya getireceksiniz.
Geliyorum babacığım, geliyorum. Aa, diken batıyor.
Gökçe,
Ya senin canının da mı deği yok? Geldim işte.
Efendim Gürol?
oğlumuz birazcık saftirik gibi ya. <laughs>
Olsun ama kızımız çok cesur, öyle değil mi? <chuckles> O da zamanla gelişir.
Evet birazcık saf yani oğlumuz. Hadi gel bakalım oğlum. Neler çıktı oradan?
Babacığım böyle bir şey çıktı. Al bakalım şunu.
Bakalım ne çıkmış? Kurt karnesi. Sınav geçildi. Kurt adam olundu. Tebrikler. Alın bakalım, ikiniz de kurt karnesi burada. Gökçe, tebrik ederiz çocuklarımızı. İkisi de artık bir kurt adam oldular.
Yaşasın.
Çünkü koskocaman parkuru sınavı geçtiler.
Aynen öyle. Çocuklar, büyüyünce babanız gibi cesur bir kurt adam olacaksınız ve başarıyla şu an parkurları geçtiniz. Sizinle gurur duyuyoruz.
Evet oğlum, evet kızım. İkinizle de gurur duyuyoruz. O zaman ne yapalım Gökçe? Bunlar artık avlanmaya da başlarlar yani. Hadi bakalım gidelim şöyle bir akşam yemeği yakalayalım ya. Karnım kurt gibi acıktı. Oo! <laughs>
Benim de acıktı. Oo.
Aa, benim de karnım acıktı.
Haydi bakalım çocuklar. O zaman hep beraber avlanmaya gidelim. En son gelen ne olsun? Kedi olsun. <laughs> Ben gideceğim, ilk önce ben gideceğim.
Ben gideceğim, ben gideceğim. Kedi sizsiniz bir kere.